Fethiyespor transferin son gününde kadrosunu oldukça güçlendirdi. Lacivert Beyazlılar takımdaki eksik mevkilere iki transfer daha gerçekleştirdi. Yeni transfer bombaları beklenen Fethiyespor, Nevşehir Belediyespor'da sol kanatta görev yapan Fransa'da yetişmiş Hakan Horzum'u camiaya kazandırdı. Fethiyespor Başkanı Esat Bakırcı, Başkan Yardımcısı İsmail Öztürk, yöneticiler Cem Tufan, Naci Çatal ve diğer yöneticiler kulüp tesislerinde tam gün transfer mesaisi yaptı. Fethiyespor'da 10 numarayı kapmak isteyen 22 yaşındaki Hakan Horzum, şampiyonluk yaşamak için Fethiyespor'dayım ifadelerini kullandı. Fethiyespor Tuzlaspor kalecisi 22 yaşındaki Kubilay Tim Mert Akiş'i de renklerine kattı. 1.90 metre boyundaki genç kaleci Almanya'da futbola başlarken Kasımpaşa U21 ve Tuzla Spor'da forma giydi.
10 numara veya sol açık oynuyorum. Buraya başarmak için geldik. İnşallah şampiyonluğu vurarız yani. İşte çok mutluyum burada olmayı. İnşallah iyi sonuçlara geliriz inşallah.
Futbola ne zaman başladın Hakan?
Küçüklüğümden beri yani saat 6 yaşında kulübe başladım Fransa'da, amatörde.
Hı hı.
Hiç bırakmadım. Yani burada işte futbolcu profesyonel olduğum için çok mutluyum.
Evet. Bundan sonra düşüncen nedir? Türkiye'de sadece Nevşehir'de mi oynadın?
Evet, sadece Nevşehir'de oynadım ama amaçlarım çok büyük. İnşallah bir gün milli takım formayı giymeyi isterim yani.